Herkese selamlar, iyi çalışmalar gençler. Cuma günü yaptığımız çekilişin şimdi sonuçlarını açıklamaya geldi arkadaşlar. Şöyle videonun linkini kopyalayalım. Daha sonra çekiliş yapacağımız siteye giriyoruz. Şöyle linkini yapıştırdım. Daha sonra buradaki filtreleri açıyorum arkadaşlar. Kişi sayısı ise on tane kişi seçtim arkadaşlar. Neden derseniz dört tane asil olacak. Yani ilk dört tanesi gerçek kazananlar. Eğer bunlar arasında bana dönüş yapmazlarsa diğer yedeklerden alacağız arkadaşlar. Onlara kitapları dağıtacağız. Daha sonra yorumlar arasında şöyle katıldım şeklinde yazmanız gerekiyordu büyük harflerle. Bu şekilde şimdi aratalım arkadaşlar. Kazananlar listesini açalım şöyle. Evet. Şöyle robot değilim diye bu şekilde geçiyoruz. Ve şimdi karşımıza gelecek arkadaşlar. Evet. Kazananlar. İlk kazanımız Y K S öğrencisi. E, Telegram'dan da yakın takipçi kendisi, hatta Güloş tanıyorum. Onun adına çok sevindim. İkincimiz Lucifer. Üçüncümüz Mert Akıncı arkadaşlar. Dördüncü asilimiz İrem Durmuş. Yedeklere geçiyoruz şu anda. Beşinci kişi Zeynep Işık. Altıncımız Ayşe. Yedinci kazanımız Zero Çiğ arkadaşlar. Sekizincisi benim sabitlediğim yorumu. Bunu atlayabiliriz. Dokuzuncumuz arkadaşlar Hedef Tıp S F I adlı bir arkadaşımız arkadaşlar. Bu şekilde toplamda dokuz kişi çıkmış oluyor arkadaşlar. Kendim burada saymıyorum. Benim sabitlediğim yorumu da almış. E, web sitenin olduğu bir hatadan kaynaklı. Yani arkadaşlar bu şekilde dokuz tane e, kişi kazanmış oluyor. Ve onlara kazananlardan dönüş yapmazlarsa yedeklerden de sırasıyla seçim yapacağız arkadaşlar. Onlara istediği kitapları göndereceğiz. Şimdi videoyu kapatalım değerli arkadaşlarım. Hoşça kalın.